Evet gençler. Bir mesai bitiminden daha hepinize merhaba. Yağmur yağıyor. Bu yağmurlu havada eve gideceğiz. Umarım kazası belası gideriz. Oy. Ya Allah, bismillah. Motoru niye ısıtmadın diyorsanız motoru ısıttım. Öncesinden ısıtmıştım motoru. Kamera kaydını almadan önce. O yüzden hemen çalıştırıp bastım gaza. Yavaş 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 gideceğiz yani, tıngır mıngır. Aceleye gerek yok abi. Yerler fena halde kaygan yağmurdan dolayı. O yüzden korkuyorum yani. Buradan tatlı su motorculara sesleniyorum. <laughs> Siz yağmurlu havada motorunuzu çıkarmaya kıyamazsınız ama biz yağmurlu havada motor süreriz hacı. Bunun bayağı bir yorucuydu ya. Navigasyonla ilgili epey bir sorun yaşıyoruz. Abi navigasyon aniyeyi gösteriyor. Müşterinin evi Konya'da. Hani örnek veriyorum. Yani alakası alakası yerlerde yani. O yüzden navigasyona çok da güvenmemek lazım. Ama navigasyona çok da güvenmemek lazım diyorum ama yine navigasyonu kullanmaktan vazgeçmiyorum. Çünkü kullanacak herhangi bir ekstra bir şeyim yok yani, anlatabiliyor muyum? Hani müneccim de değilim ki nokta atışı yapıp adamın evini bulayım. Tamam, az çok cadde sokakları tahmin edebiliyorsun ama yani nereye kadar o da? Yani kuryelik iyi hoş güzel ama zor tarafları da var. O yüzden yapılır mı? Yapılır abi. Niye yapılmasın ki ya? Ama yapılacak en son işlerden biri değil ama yani en sonlar da sıralamada olarak vardır yani. Ve yağmurlu havalarda sipariş daha çok geliyor. Bir de böyle bir sıkıntısı var. Adam dışarı çıkamıyor. Yemek yiyecek. Yağmur yağıyor. Ne yapayım? İşte oradan buradan Ali sepetinden, Veli sepetinden, aşçı sepetinden yemek söyleyeyim. Reklam vermeyeyim diye öyle söyledim ha, yanlış anlamasın. Neyse siz anladınız ha. Reklam vermiş kadar oldum yani. Öyle bir şey oldu. Neyse. Konumuz o değil. Tabii bazen geç gelebiliyor. Nasıl geç geliyor? Bizim kendi yavaşlığımızdan mı ya da oyalanmamızdan mı kaynaklı? Yok, hayır, alakası yok. Yoğunluk oluyor abi. Yoğunluk olduğu zaman sıraya alıyoruz. Hangi müşteri daha önce söylemişse o sıraya göre ilerliyor yani. Hani kimseye haksızlık edilmiyor.
Diyelim Ali saat 10'da yemek söylemiş. Veli de 10'u 10 geçe yemek söylemiş. Ayşe de 10'u 20 geçe söylemiş. Önce Ali'nin yemeğini götürüyoruz. Niye? Çünkü Ali daha önce söylemiş. Ayşe demiş ki benim yemeğim sıcak gelsin. Tamam, senin yemeğin sıcak gelsin Ayşe ama yani senden önce söyleyen yemeğini Ali var. Ali önce söylediği için onun yemeğini önce götürmek zorundayız. Yani mesafeler yakın olduğu zaman hemen arda arda 2-3 sipariş aynı anda atabiliyoruz yani. Önce Ali'nin yemeğini atıyor, sonra Veli'nin, sonra Ayşe. Sıra sıra. Ha, bazen şöyle bir durum olmuş oluyor. Kurye az oluyor mesela, yetmiyor. O yüzden yoğunlukta sıkıntı yaşanabiliyor, geç de gidebiliyor. Böyle bir durum da var. Ha, kuryelik yapılır mı? Yapılır. Niye yapılmasın? Aynı zamanda mesela bu Trendyol Go, işte Yemek Sepeti, ondan sonra Getir. Bunlar da esnaf kurye olduğunuz zaman yani motorunuz kendiniz olacak. O şekilde öyle yaparsanız daha çok kazanırsınız. Yani benim düşüncem o. Burada benim yaşadığım şehirde Yemek Sepeti bana bir ya da Trendyol Go falan yok. Olsa çok iyi olur. Şu R25 ile, bu gördüğünüz R25 ile Trendyol Go yaparım yani. Yani kendi kuryeliğimi yaparım abi. Niye yapmayayım ki? Hem daha çok kazandırıyor. Yani bunun benziniydi, sigortasıydı, işte vizesiydi, kilometresiydi, şey oldu mu? Böyle bir herhangi bir sıkıntım yok yani. Niye yok? Zaten ben bunların hepsini kazanıyorum yani. Paket başı mesela biz 50 kuruş kazanıyorsak orada en az bir <clears throat> 5 lira, 10 lira, belki daha fazla kazananlar bile oluyor yani. Çalışma saatleri esnek. Bütün çalışma saatini sen kendin belirliyorsun bildiğim kadarıyla. 10 saat çalış, ister 12 saat, istersen 16 saat çalış. Yani buradaki şey amaç ne kadar çok paket atarsan o kadar çok kazanırsın yani. İstersen haftanın 7 günü çalış, istersen haftanın 3 günü çalış. Tamamen kendine bağlı yani. İzmir'e gidip yani orada Trendyol Go'da yapma gibi imkanlar da var ama işte İzmir büyük yer olduğu için navigasyon da abi her yere göstermiyor. Yanlış yalan yanlış yerleri gösteriyor. Bu şekilde oyalanıyorsun ister istemez. Sen oyalanmıyorsun ama navigasyon seni yanlış yönlendirdiği için oyalanmak zorunda kalıyorsun. Çünkü yanlış yere yönlendiriyor seni. O yüzden sıkıntı. Hadi burada küçük yer olduğu için hemen buluyorsun. Navigasyon yanlış yönlendirirse bile 2-3 dakikalık mesafe olmuş oluyor.
Ama İzmir öyle değil ki. Ben burada mesela baktım navigasyona, hemen arka gösteriyor. Burada hemen dön abi geri. Hemen bir de burada bir U dönüş yap, geri geri git mesela, sıkıntı yok. Ama İzmir'de öyle değil. İzmir'de trafik yoğun abi. Bir de o sıkıntı var yani. Trafikte ilerlemek var. İlerleyemiyorsun. Hayırlısı bakalım hakkımızda ya. Mevla görelim ne eyler. Ne eylerse güzel eyler.